Ya böyle ben bir kırılıma atlıyorsam, bir direnç kırdı deyip atlıyorsam retest beklemeden ya da atlıyorsanız, bakın şimdi yeri geliyor trend desteği görüyoruz, trend direnci görüyoruz, majör bir yatay bir direnç görüyoruz ve şimdi teknik olarak prensip gereği o trend kırıldığı zaman ya da direnç kırıldığı zaman retest beklemek gerekiyor. Hani altına stop koyabileceğimiz oranın direncin desteğe dönüşmesi ve o desteğin altına stop yazmamız gerekiyor. Ama böyle kırılıma girdiysek kırılımda fake yeme ihtimalimiz var. Ve fake yediğiniz zaman dirençten longa girmiş oluyorsun. Ve o trend aşağı döndüyse eğer oradan %15, %20 aşağı gidiyorsa stopsuz siz alelade bir atladığınız deneme için bir zar atmaktır yani. Kırılım deniyorsunuz sonuçta orada. Marjinde bu yapılıyor. Herkes yapıyor. Kırılıma girdiyseniz arkadaşlar o girdiğiniz kırılımın fake kalmaması, o pozisyonun sizin elinizde kalmaması için girdiğiniz yerden ne olursa olsun girdiğiniz an %2 stop yazın. Ben öyle yapıyorum. Diyorum ki yani %2 okey. Hani stop edip tekrar gidebilir. Yapacak bir şey yok ama ben burada kurallı bir işlem yapmıyorsam, retest aşamasını beklemiyorsam böyle bir risk alabilirim. Hani miktarı ufak girersiniz, %2'de stop yazarsınız. Stop olursa olur. Sizin orada deneyeceğiniz şey retest beklemeden direkt kırıp geçme ihtimaline işlem açıyorsunuz. Siz aldığınız risk onun riski. Yani burada baktığınız zaman mesela dün Bitcoin'de, tamam mı? Bak şurada bir trend vardı. Bak bu trend kırdı, benim alarmım çaldı. Ben burada long açana kadar bastı gitti. Kırmadan %3 yukarı vermiş. Şimdi bir kırılıma giriyorsanız %3 yukarı veriyorsa %3'te zaten kırpmanız lazım pozisyonu.